Cillo potatolarla hepinize merhaba arkadaşlar.
Şey, bugün şeyi deneyeceğiz.
Evet, daha yeni gelmiş arkadaşlar. beş dakika önce.
<laughs> Ya peki. Hadi biz maça girelim baba.
<laughs> on dakika, tam on dakikalık olacak.
Kim ya bu?
Önceki video yirmi dakikalık ama daha yüklenmedi.
Evet.
<laughs> Yükleniyor şu an. Bu video da yüklenmez büyük ihtimal.
Kim ya bu?
Dark Tozik şu var lan.
Kim ya bu? Gel buraya.
Oğlum.
Kim ya bu?
<laughs> Arkadaşlar arkadaşım oynuyor, sonra ben oynayacağım. Arkadaşlar namaz kılıyor. O yüzden şu an konuşamayız, tamam mı?
Evet.
Sonra konuşacağız. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an konuşamayız.
Yok. Bu şarj, bunun şarj bitsin öyle.
Evet, bunun şarjı on beş. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sessiz ol. Sessiz sessiz.
Tamam, arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle mi?
Arkadaşım devam et. Ama gözlerin çok kızardı, yatın.
Yok ki.
Şundan gözüme geldi.
Dedik ya. Gözümüze girdi, o yüzden öyle oluyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle krala çift hesaplaşma girdi.
Ya. Arkadaşım. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşım devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yaman sen de söyle.
Arkadaşlar devam edin.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Yorgan üstümüze örtülüyor şu an. Örtülüyor. <laughs> Kapı, kapı kapatılsın, kapı kapatılsın.
Hamide.
Arkadaşlar birbiriyle yargı dağıtıyoruz.
Hamide patladım hadi.
Aha, <gasps> hile oğlum, hile.
Kaç. Dikkat kızım.
Allah. <laughs> Hadi lan Bibi.
Sırtımı gördünüz mü?
Gördük.
Oo.
Niye yaptık ki?
Çok mu kötü?
Vallahi çok kötü gözüküyor.
Evet.
Niye yaptın ki?
Belim ağrıyor ya babaanne.
Evet arkadaşlar şey diziyoruz bugün.
Hı?
<laughs> Yok yok, video diyorum. Aha. <laughs> Gelemedi gıcık böcük.
Oy.
Gıcık Haziran.
<laughs>
Camış Haziran. Allah.
Allah! Ne oluyor?
<laughs>
Sonunda giriş.
As.
Oha kaç vurdu?
Oh, lan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Abi ya. Neyse arkadaşlar. İki... Lan bir de lan.
Ne?
Dalga geçtiler. Palyaço yaptılar.
Oha.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor?
Ne, ne oluyor lan? Bu ne lan? yetmiş kupa olduk lan. <laughs> Abartı.
Oğlum çok fazla.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar biz şehit diyorduk.
Mama ketçap.
Şehit oğlum ya. Videoyu bozma.
Birazcık açayım dedim.
Arkadaşlar birazcık paket açacağız.
Evet, canım ister.
Evet arkadaşlar bu da canım.
Tamam dur. Maça girdik.
Evet arkadaşlar maça girdik. iki üç tane açtık işte. Ay şey gösü dövüyor.
Yastıklarınızı düzgün örtün. Hamide açsana. Atlatın.
Yoksa kapının içinde. Ey, ey, ey. <laughs> Arkadaşlar en son ikinci olduk, şimdi birinci olacağız. <laughs> Ana yıldız içeri geliyor.
İnşallah birinci oluruz.
Aa biz erkek oldu. Kesin aynı Aras kanalı. Geliyor. Ay.
Ay oğlum kaç vuruyor lan?
beş bin altı yüz yedi ne diyor bu?
Şehit'i maxlayacağız bir de o soru.
Evet arkadaşlar videonun sonunda duvarın arkasından vurabildiği için iyi vuruyor. <laughs> Ne alakalı? Harbi.
Şehit güzel bir karakter aslında.
Evet <laughs> ama <laughs>
Ana ana. Oh.
oğlum
Aha yendik.
arkadaşlar öldük. <laughs> Evet dedik.
Şimdi şehit'i maxlayacağız.
Arkadaşlar videonun bitmesi de beş dakika kaldı.
Oo kaç kupa yedim lan? yetmiş kupa eksi yedi.
Bunu bir sıfır kupa oldu.
Tekrar sıfır kupayla devam ediyoruz.
<laughs> Şöyle başlayalım ve seksen kupası var lan.
Bak.
<laughs> Nasıl seksen kupası oluyor lan bunun?
Hı.
Bak. <laughs> Oğlum saçım çok sıcak.
Anlatma anlat. Biliyoruz zaten biz.
Senin saçın sıcak. Oha. Yanıyor, pişiyor. Pişmiş et bitvek bitvek. Biz sabahlayacaktık, doğru ya lan.
Uyumayacağım.
Evet. Uyan kaybeder arkadaşlar. Yarış yapıyoruz. Hayatımda ilk defa sabahlayacağım ama ben kaybedersem derim. Hiç uykumuz gelmedi şu an arkadaşlar. Yastığı gözümüzü fırlattık şu an, uyu diyorlar. Gözü şu olacak diyorlar. Dedik ki yastık. He, anladık. Yo! Arkadaşlar boxlıyoruz bu arada. Aa beleş. Lan. Oğlum öyle basmana gerek yok. Eşyaları hızlı.
Dur şehit demez ha.
Hmm.
Bak şimdi. Bak. Arkadaşlar emoji seçiyoruz şimdi. En pahalılarından biz zenginiz.
Çok güzelmiş. O yüzden zengin olduğumuzdan değil.
Arkadaşlar bu zengin. Her oyun çıktı mı alıyor. Popülerite üç çıkmış iPad'lerde, bu aldı. iki yüz lira lan. Abartı yani. yüz yetmiş dokuz taş yüklüyor destansı karakterler için. Kaç lira olduğunu söylememe gerek yok galiba. Çok zengin arkadaşlar. Aşk mı para mı sorusunda benim param var aşk diyor. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? <laughs> Harbi.
Doğru ama gerçek.
Oğlum ben ama parayı seçiyorum. Fakir olduğumdan değil. No, orta seviyede zenginlik var ama. Ya zenginlik yok da. <laughs> Orta seviyede.
Oha, Edgar'lara bak.
Yok artık. Herkes Edgar. Yoksa geber. Oha, bizim takımdaki bile Edgar.
Oha. Ber
Berkes.
Berserk, Berserk. Oğlum bu bana şeyi hatırlatıyor.
Berserk bizim.
Strongest Battlegrounds'ı.
Yok artık kanka.
Neden söyleyeyim mi?
Ne?
Bu Strongest Battlegrounds'ta bir tane süper hakkı gelince öyle bir şey yazıyor. Onun süper süperin adı o.
Harbi lan. Oğlum biz ne ara beş yük olduk?
Oğlum kaç vurduğuma bir baksana sen.
beş bin.
Gel lan buraya. beş bin ne?
Gel lan buraya, kaç attı?
beş bine yakın.
beş bin kanka.
Gaddar merhaba Gaddar.
Gaddar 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 beni. Uy gibi gaddar beni. <laughs> Sokuna. <laughs> Arkadaşlar Sukuna Lola'nın sevgilisi.
Sukuna. Dök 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 dök.
Şaka şaka kardeşi. Allah. O ne lan? <laughs> Rak rak tiki tak. Tiki tiki tak tak.
Oha direkt öldü kız.
Belanı satayım. Oha ne ara üç olduk lan? Oğlum biz tek alınca nasıl üç tane geliyor? <laughs>
Söyleyeyim mi? Adam öldü. Adamın yüklerini aldı.
Var mı? Aa bizim adamını aldık lan. Oo dislike attı. Ya boşuna boşuna niye atıyorsun gerizekalıcığım? Arkadaşlar gebericiyiz. Bunlar tek bize.
Vallahi gebereceğiz ha.
Oğlum bunlar niye tek bize saldırıyor lan?
Niye tek bize saldırıyorsun?
Hayırdır lan Mehmet?
Öldüm lan. Öyle çok kötü ya.
Ya abi şucu olduk. Aa bak da saldırdı.
İnşallah eksi. Aa.
Yo bak kaçmış? on dört. Bitince vereceğiz. beşte vereceğiz.
Benim de iPad'imi şarjı takar mısın?
Olur.
Hatta şimdi benim iPad'imi şarjı takar mısın?
Harbi.
Şimdi bir şey
Yaman'ın tabletini şarja takın.
Biz doksan diyordum.
Ya dedi.
Değilmiş.
on dörtmüş.
Eh bak işte ikisinden de oldu şimdi. Seninkini taksaydın bayağı dolmuştu.
Al şarja tak. Ya yine de sabahlayacağız biz.
Neyle sabahlayacaksın?
Oturacağız, sabahlayacağız.
Başyasını tekme boynun ağrır. Sen hanginizинki biri?
Benim.
Seninki
Allah, rekor çıktı lan. Lan.
iPhone seninki, sen onu babaannene ver şey. Onun farklı herhalde.
Babaanne.
Geliyor.
Alayım mı lan?
Allah.
Ver bakayım. Nasıl seninki?
Kaç el bastı?
Aa Mortis. Oğlum içimde kalmasın, ben de bunu al, bunu da alacağım.
Uykum geldi.
Suratı.
Şakalar eşek şaka. Acıktı.
Acıktın mı?
Şaka şaka.
İki saattir bana acıktım acıktım diyor.
Yo de.
Aynen.
Aa, on iki dakika geçti.
Yaman.
on iki dakika.
Bartu şimdi uyuyun sabahtan yeriz Yaman.
Bir şey olmaz.
Ha.
Hayır. Ama ben sabahla ben aç değilim ki.
E gideceğiz ya.
Ha? Bu bitti mi? Bir onu şarj koyacaksın.
Evet.
Şarjlı aşağıda, ben gidemem aşağıya. Ama şarj değil mi onun? Yok. Farklı bununki. Hadi Yaman yatalım.
Ama dolduracağız ki onu
Hayır ya.
Biz
Sabah.
sabahtan oynasın.
sabahlama yapacağız ya.
Ne?
İstediğimizi yapalım.
Sabahlama.
Sabahlayacağız.
Tamam ver sen içinde koyayım ben şarjı.
Ama ses
Yok biz oyun oynuyoruz ama.
on dört diyorsun oğlum.
Bitene kadar oynayacağız.
Bak kapanır.
Videoyu kapat bu arada. Hadi bay bay arkadaşlar.
Kapandı mı yatarlar zaten gel. Şarja.